Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar.
Bugün trambolinimizi açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte...
Anne benim odamda makasım vardı.
Hadi git al da gel. Bugün sizlerle birlikte trambolin kuracağız.
Evet ama deneyeceğiz.
Deneyeceğiz, kurmayı deneyeceğiz. Çünkü bakalım biz yapabilirsek biz yapacağız. Yapamazsak babamıza devredeceğiz. Değil mi?
Makasım burada. Ama babam evet işte.
Şu alttan açıyorsun anneciğim. Şuralardan aç.
Gelince açacağız.
Oradan aç.
Zımbaların için.
Buradan aç.
Ama babamız nerede?
İşte. <laughs> Evet.
Evet. İhaleye gitti.
<laughs> Evet. Şimdi hadi bakalım kurabilecek miyiz? Şimdi ben bunu bir yatırayım.
Kırmak istiyorum. Kurmak istiyorum.
Trambolinimiz. Bu bölgeye kuracağız arkadaşlar. Şimdi kızlar bekleyin bir.
Anne zıpladım ya.
Evet, şunları bir çekelim buradan. Tam bu köşeye arkadaşlar trambolini kuracağım. Belki aşama aşama çekemeyebilirim. Çünkü çekerken kurmak zor olabilir. Kurduğum parçaları. Kızlar burada heyecanlılar tabii ki.
Anne ben tutayım mı telefonu sana kurarken?
Sen mi çekeceksin?
Evet.
Tamam, o da olabilir. Şimdi şöyle bir burayı boşaltalım arkadaşlar. Tam bu bölgeye kuralım.
Kırıldı.
Bir malzememizi getirelim. Bize bir tornavida lazım.
Anne bana bak. Bunlar en az. Anne bak.
Arkadaşlar daha önce kurup kaldırdığımız için sen ne yapıyorsun? Hadi oraya yatmış. Daha önce kurup kaldırdığımız için bu borularımız falan hep geçirilmiş halde. Şimdi ben tek başıma kurmayı deneyeceğim. Kızlar çok istediler. Çok yer kapladığı için kur kaldır yapıyoruz.
Anne ben de kuracağım.
Arada bir oynasınlar diye.
Çünkü çok ama çok büyük.
Jimnastiğe yazılacağım.
Evet, jimnastiğe gideceksiniz değil mi?
Ama çok büyük arkadaşlar.
Jimnastikte de atlayacaksınız bakalım.
Jimnastikte zıplarken böyle havada böyle yapıyorlar, sonra küfürüyorlar.
Evet, şimdi şöyle yavaş yavaş malzemelerimizi çıkartalım.
Bak bir böyle yapıyor. Ben anne ayaklarımı. Anne bak böyle batlar gibi dönüyorlar.
Evet, dur.
Burada poşet var.
Onun içine vidaları koyduk anneciğim. Vidalarımız var. Şimdi burada bir talimatımız var. Buradan tekrar bakalım. Daha önce babamız kurduğu için arkadaşlar ben bilmiyorum. Ama şimdi ilk önce yuvarlak halkayı birleştireceğiz. Bu arkadaşlar tornavidamız da elimizde aldık. Deneyeceğiz bakalım kuracağız mı? Ama sizi çok sıkmadan, yani çok uzun bir video olmasın. Sizi sıkmayalım. Böyle kurulumları biraz göstereceğim size. Şöyle parçalarımızı çıkartalım.
Anne deminlerde az önce oynuyordu.
Dedim ayağını düşerse çok kötü acır.
Evet, acır değil mi ayağı? Şimdi arkadaşlar ilk önce yuvarlak yapmaktan başlayacağız. Bu demirlerle böyle. Defne hadi gel sana vereyim kamerayı.
Anne. Bana göstersene.
Şöyle tut anneciğim.
Anne bana göstersene.
Maya'yı göster. Maya nerede? Maya da burada. Kızım. Maya. Maya da merak içinde bunlar ne yapıyor diye bakıyorlar bize.
Anne az önce bana bunu korkuyordu.
<laughs> Şimdi Defne Su sen kameramızı al.
Ama sesi çok kötü oldu.
Evet arkadaş Defne alıyor musun? Alıyorsun sanırım. Şöyle bir yuvarlak parçalarımızı alalım.
Nasıl fark ettin anne?
Defne çekebiliyor musun? Çekebiliyorsun. Evet Adoş, o parçalarımızı getir bize anneciğim. Şimdi buradan arkadaşlar böyle birleştirerek
Yuvarlak gibi birleştireceğiz.
Şimdi ben de arkadaşlar vidaları açmaya çalışıyorum.
Hadi ben açayım mı?
Şimdi bu ayaklarımız şu an bu ters halde.
Ben açayım. Anne bak.
Dur ver anneciğim.
Annem atıyor.
Defne.
Arkadaşlar böyle bitecek. Bakın böyle bitecek.
Evet, son hali öyle olacak değil mi Adoş'um?
Ama böyle masa.
Şimdi arkadaşlar biz bir iki vidalayalım. Bunları sabitleyelim ve tekrar dönelim size. Arkadaşlar ayaklarımızı sabitledik. Şimdi bunu geri çevireceğiz. Hop. Burası açıldı. Burayı bir takalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptık.
Gel böyle.
Filemize tek tek şimdi iplerimizi geçireceğiz. İplerimizi de takalım. Hatta şöyle ben sizle birlikte bir ipleri de geçireyim.
Arkadaşlar beni bulamazsınız.
Neden? Kutuya girdi Adoş.
Beni kapat. Hadi kafanı da koy.
<laughs> Sığmaz sığmaz o kutuya.
Kafana da koy. Sığdı ben.
Aha sığdı harbi.
Ben de sığıyorum.
Ada yok.
Ben çok
<laughs> Şimdi kızlar şu filemizi bir yapalım.
Ben de sana. Bana söyle. Anne bak ben kayboluyorum.
Bu iplerimizi arkadaşlar tek tek buralardan geçireceğiz. Şimdi ben bunları hepsi Defne de geç.
Anne bakın bana. Yaşadı.
Defne de kutunun içine girdi arkadaşlar.
Ben de
Biz bir bu iplerimizin hepsini tek tek geçirelim arkadaşlar.
Sen de bak bu şekilde diğer taraftan başlarsan daha çabuk biter.
İkili mi takacağız?
Evet, bunların hepsini bu demire sabitleyeceğiz. Arkadaşlar asıl zor olan tarafı çok zorlandık. Onun için de yaparken çekemedim. Bu zıplama aparatını da taktık. Gerçekten gerdirmek çok zor oluyor. Şimdi bunu geçireceğiz. Bunu da bu şekilde arkadaşlar tek tek geçirip buradan bunları da vidalayacağız.
Arkadaşlar ben de geldim.
Hoş geldin adaşım.
Böyle bağlıyorum.
Evet.
Ama buradan.
Kızlar da orada oyun oynamaya devam ediyorlar.
Ama buna takılıyor adam.
Evet.
Biz de böyle bağladık. Buz yapıyoruz.
<laughs>
Ama emiyoruz. Ama bir tek ada yiyor. Ama çiğnemiyoruz.
Biz oyun oynuyoruz. Ben spor öğretmeniyim. Ada annesi tatile gidiyor.
Evet.
30 günde. Bana bırakıyor. Sporun en küçük kızı Ada oluyor. Yiyeceklerimiz de bu.
Bir yandan da arkadaşlar. Adoşum hayır hayır, demirler daha açık anneciğim, çok tehlikeli. Bak buraları açık, düşersin.
Değil misin anne?
Sen mutfaktayken ama ben zıpladım hep.
Anneciğim bunun etrafı açık olduğu için düşme tehlikeniz çok fazla. Ve daha arkadaşlar bu demirleri takmadık. Bunlar da açıkta. Şöyle ben.
İki.
Trambolimiz açık. Yavaş yavaş hazır olmaya başladı. Hoppa.
Annem. Kenarlı böyle. Üst katı bu. Bu. Üst katını göstereyim sana.
O yan tarafları, üst katı değil anneciğim.
Anne bunları nereye takacağız? Anne bunları
Yanları takıyoruz ya.
Onları yanlarına takacağız.
takayım mı?
Ama ilk önce ben bunu kurmadan önce bu trambolini buradan çıkarmak istiyorum. Sizin oyun odanıza götürelim. Oyun odanıza götürüp orada kurmaya devam edelim, olur mu?
Anne o olsun. Havuz orada.
Havuzu kaldırırız oradan. Tamam.
Götürdüm bir tane.
Şimdi arkadaşlar filemizi de geçirdik. Bunları tek tek alttan vidalayacağım.
Nasıl götüreceğiz? Abla sen de burada dur, ben burada buz yapakalım.
Vidalarken çekmek istemiyorum sıkılmamanız adına.
Tamam mı?
Ada zaten bir sopamızı takmış. Teker teker sopalarımızı da geçirelim. Tam hazır haliyle sizlere dönelim. Arkadaşlar trambolinimiz kurulmuş hali bu şekilde bitti ve Defne zıplıyor. Nasıl Defne Su? Özlemiş misin? <laughs> Peki sana bir şey diyeceğim Defne Su. Arkadaşların trambolin almalı mı almamalı mı? Dışarıdakilerden farkı var mı? Dışarıda hani mesela AVM'ye falan gidiyorsun. Oyun alanlarında tramboline biniyorsun. Oradakilerden farklı mı aynı mı?
Farklı.
Hangisi daha güzel? Tabii ki bu daha güzel olur. Çünkü sürekli zıplayabileceksin değil mi? <laughs> Peki arkadaşların trambolin eve alsınlar mı yoksa o oyun alanlarında bindiklerin daha mı güzel? Bu mu daha güzel? Tamam, şimdi bir de hadi anneciğim in, Adanın atladığını görelim. Şimdi arkadaşlar bu trambolin tabii oradakiler kadar çok büyük olmadığı için
Ben de kapımızı kapatalım.
ikisinin aynı anda binmesine izin vermiyorum. Çünkü zıpladıklarında bir çarpışma olabilir diye düşünüyorum. Yoksa sığıyorlar, taşıyor da. Bunu da şöyle göstereyim. 140 santim. Gayet iyi. Çocuklar için ideal diye düşünüyorum.
Aman aman.
Ada peki senin görüşlerini alalım anneciğim. Nasıl?
İyi.
Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Peki Ada, dışarıdakilerden farkı var mı?
Yok.
Aynısı mı?
Hayır. Farklı.
Nasıl farklı? <laughs>
Bu şekilde farklı.
Bu daha mı güzel yoksa oyun alanlarında bindiklerin daha mı güzel? Tamam anneciğim, oraya yaparız.
İki tane de.
Bir şey olmaz anneciğim, yaparız. Şimdi hangisi daha güzel Ada?
Bu.
Bu. Arkadaşlar şu Defne çıktı dediği buradaki ipleri atıyor.
Hayır burada. Ha?
Ama sıkıntı olmuyor, yapılıyor. Ama birleştirmesi çok gergin olduğu için biraz zor.
Ben.
Kızlar peki atladığımızı gösterdik. Beğendiğimizi de söyledik arkadaşlara. Farkının olmadığını da söyledik. Farkı yok arkadaşlar. Yani çok trambolinde zıplamayı çok sevenler için ev alıp kurulabilir ki alanınız varsa daha iyi. Bizim şimdi oyun odamız bayağı dolu olduğu için salonun ortasına kurmak zorunda kaldık. <laughs> Daha sonra bunu taşımayı düşünüyorum oyun odalarına. Ama yani şu an gerçekten çocukların heveslerini alıyor. Oo, Defne kendine hareketler de deniyor. Kızlar o zaman daha fazla arkadaşları sıkmadan veda edelim. Hadi bir veda konuşması yapın.
Anne ben o kadar.
Alışın.
Evet, şimdi arkadaşlara bir veda konuşması yapın hadi. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Kanalıma abone olmayı, tintini basmayı, like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay yap bize Adoş'um.
Bye bye.